What's the problem? Dog.
والدمع يهب يا ابويا ولي دم يا ابويا والدمع يهب يا ابويا والدمع يهب يا ابويا.
Ain't got no money in the bank.
She ain't got no money in the bank.
Lucy.
Look good in the moonlight. So bad my spotlight, moonlight. So bad my spotlight.
Barış Manço öldü, herkes saçını uzattı. Barış Akarsu öldü, herkes rockçı oldu. Müslüm Baba öldü, herkes jiletçi oldu. Allah Bülent Ersoy'u başımızdan eksik
Arkama bakmaya korkuyorum. Hepsini gömdüm bak görüyorum. Elimden kayarken hissettim acıyı. Gözümden bir damla akıyor. Kurudu, silmeye gerek yok kime ne. Affettim kendimi biraz zor yine de. Kendime saygım azalıyor. Unutmam lazım hep, o yüzden içiyor. Bir daha heveslenmem, kafam hep boş. Biraz nefeslendim, geçti bak boş. Hepsi elimde kalan bu son resmi. Yok bir daha heveslenmem, kafam hep boş. Biraz nefeslendim, geçti bak boş. Hepsi elimdekiler çok değerli. Paraları kasaya koyuyorum üst üste. Elim kolum buz hep. Bileğimde bak Rolex. Dönerim bak ben özüme. Party on a Tuesday. Bitches know I cannot lose.
Anneme şaka yapacağım. Anne! Ne var? Benim evlatlık olduğumu neden söylemediniz? Babam bu yaşına kadar gizli tutmak istemişti.
Мы берем бутылочку воды и поливаем этот замечательный кактус. Вот и все. И тут ты спросишь, а в чем смысл этого видео? А смысл в том, что
Caught in the crossfire. Bine mezrabım, vızı benda xwenadım. Zola bine mezrabım, vızı delalı xwenadım. Ey benda.